Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki üç dört beşin yapmış olduğu T Y T Türkiye Geneli Deneme Sınavı bugün sona erdi. E, denemeyi biraz yorumlayacağız değerli arkadaşlar. Özellikle sizden gelen yorumlar hangi yönde onu konuşacağız ve tarih hakkında da küçük bir değerlendirmelerde bulunacağız. Öğrencilerden aldığım ilk dönüt, en önemli dönüt sürenin yetmediği yönündedir değerli arkadaşlar. Sizin süreyi ayarlamanız lazım. Bakın bu denemeler sizler için büyük bir avantaj. Süreyi yakalama açısından, süreyi daha iyi değerlendirme açısından bu deneme, denemeler sizler için çok önemli. Rehber hocanıza başvurun ve bu süreyi nasıl yöneteceğinizi konuşun değerli arkadaşlar. Gerçek sınavda süre sıkıntısı çekmeyin. Eğer çekerseniz stres, kaygı hep beraber ne yapar değerli arkadaşlar? Moralinizi alt üst eder. O yüzden ne yapacaksınız? Süreyi çok iyi ayarlamak için bir rehber hocasıyla görüşeceksiniz. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Türkçenin çok zor olduğu, sosyalin çok zor olduğu, matematikte bazı soruların yapılıp bazılarının yapılamadığı yönünde dönütler aldım değerli arkadaşlar. Türkçenin çok fazla zorladığı yönünde çok yorum aldım. Türkçe zorlayacak değerli arkadaşlarım. Kaçış yok. Türkçe gerçekten zorlayacak sizi. Gerçek sınavda zorlamıyor mu? Zorluyor değerli arkadaşlar. Türkçeyi e, daha iyi yapabilmeniz için paragraflara ağırlık vermeniz lazım. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Klişeleşmiştir artık. Sosyale geldiğimizde tarihten bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Sorular dün de açıklamıştım. Gerçekten çok kaliteliydi. Sorular güzeldi. Ben soruları çok beğendim. Yorum ve bilgi harmanlaştırılmıştı zaten. Ee, sayısal grubu çok zorlanmış. Ee, sadece sayısal da değil, eşit ağırlık ve sözelciler de e, zorlanmışlar. Sorular genel itibariyle güzeldi değerli arkadaşlar ama zor olduğunu söyleyebiliriz. Sizlere hak veriyorum. E, din kültürünün çok zor olduğu söylendi. Yapacak bir şey yok değerli arkadaşlar. Din kültürü de çözmeniz lazım. beş soru, beş soru deyip geçmemeniz lazım. Bir soru bile çoğu rakipleri elemenize yardımcı olacaktır. E, fen bilimleri hakkında fazla yorum almadım değerli arkadaşlar. Genelde Türkçe, matematik ve sosyal hakkında dönütler aldım. E, Türkçe ve sosyalin zor olduğu, matematiğin de yapılabilir derecede olduğu e, yönünde yorumlar aldım değerli arkadaşlar. E, sizce deneme nasıl değerli arkadaşlarım? Deneme güzel miydi? Kolay mıydı? Orta mıydı? Zor muydu? En çok zorlayan sorular hangileriydi? Türkçe'de mi vardı? Yani Türkçe mi? Matematik mi? Sosyal mi? Yani karşılaşma, kıyaslama yaptığımızda sizce hangisi daha zordu değerli arkadaşlar? Bu analizleri, analizleri hep her zaman yapmanız lazım. Bakın analiz yapmadan ilerlemeyin. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Cevap anahtarına az kaldı. Çözümlere az kaldı değerli arkadaşlar. Ee, inşallah her şey gönlünüzce olur. İnşallah güzel sonuçlar alırsınız. Dediğim gibi bu denemeler sizler için büyük avantaj. Analiz yapın, süreyi yönetin. Kendinize iyi bakın. Şu anda yürütmekte olduğum bir kamp var. Onu da takip edebilirsiniz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.